Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani L P S Makaron T V'ye. Ben L P S Makaron T V'den Lena. Ee, şey, e, e, ben, e, ben, benim adım neydi be? Bu şaka öyle değil mi? E, gerçek, e, ah benim kuş beyni arkadaşım. Ah. E, yani benim adım da Boncuk. Hele bin şükür hatırladın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane çok güzel görevler seçtik. İlk arkadaşımız demiş ki minişin üstüne tıraş köpüğü sık. Hadi gelin bu görev için bir tane kap alalım ve tıraş köpüğünü alıp gelelim. Kabımız geldi. Tıraş köpüğünü Boncuk getiriyor. Alıp geliyorum. <laughs> Bu daha da ağır, daha da ağır, daha da ağır. Ah, merhaba kamera, merhaba. Evet, şimdi biz düzenleyip gelelim. Ne? Sen mi tıraş köpüğü olacaksın? Ah benim yine akılsız arkadaşım. Örümçek geliyor. Örümçek. Örümçek geliyor artık. E geldim işte ya. Görev için lazımsın. Merhaba. E, ben mi görev için lazımım? Ha, nereye gireceğim? Kutunun içine gir. Aa, merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. A few moments later. Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Artık geç. Geçtim. Bay tıraş köpüğü. Bay tıraş köpüğü. Efendim. Ee, tıraş köpüğü sıkacağız da hazır mısın? Evet tabii ki hazırım. Hadi gelin tıraş köpüğü sıkalım minişin üstüne. <laughs> Evet arkadaşlar, hadi gelin sıkalım. Ee, sık. Sıkmıyor bu. Arkadaşlar yapıp geliyorum bunu ben. Olmadı. Yaparken sanırım bir aksilik oldu. Ee, e, bana da geldi. Ee, e, e, baş bir şey demek istemiyorum. Evet arkadaşlar, e, kanalcımız e, yaptı sonunda. Ee, oldu. Oldu, yaptım arkadaşlar. Gelin minişimize bakalım. Evet arkadaşlar, e, dokunayım mı sizce? Ay, çok iğrenç bir miniş. Arkadaşlar gelin e, biz bunu e, alıp yıkayalım bence. Evet arkadaşlar, miniş yanımızda. Ve eğer çok fazla yankı yapıyorsa hepinizden öncelikle çok ama çok özür dilerim arkadaşlar. Gelin sabun sıkalım. Evet arkadaşlar, minişimiz bayağı köpürdü ve ben çok fazla oynamayı çok sevdim. Gelin yıkayalım öyleyse. Na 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 Minişimiz yıkanmayı çok sevdi arkadaşlar sanırsam. Ben de sevdim, ben de ben de ama bak sen. Oh, hadi gelin arkadaşlar kurulayalım. Kurulayalım mı? Olur. Kuruladık arkadaşlar. Bir de aşağı düştü. Dırırın, dırı, dırırırın. Çok temiz olmuşsun. Evet, biz çok batız. Evet canım, görev yapan kişi Patem. O ee, evet arkadaşlar, bir diğer göreve geçelim mi? Ne dersiniz? Eminim birçoğunuz evet diyecek. Hadi gelin bir diğer göreve geçelim. Ee, evet arkadaşlar, bir diğer görevimiz. Ee, bu, bu isim vermek istemiyorum. Uyurken üstüne su dök. O zaman gelin önce suyumuzu dolduralım ve bunu yine bir e, kapta yapmayı planlıyoruz. Ya da bir tane böyle çukur bir şey olması lazım. Ya da örtü sereceğiz. O zaman önce gelin suyu dolduralım. Evet arkadaşlar, hadi gelin lavaboya. Evet arkadaşlar, ben bu kabı seçtim. O zaman gelin bu kabın içine e, su doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, kabımı aldım. Lavaboya gittim. Eğer sesim yankılanıyorsa hepinizden çok özür dilerim. Suyu açtım. Bu kadar yeterli. Çok fazla doldurmak istemedim arkadaşlar. E, bu kadar herkese bence yeterli olacağını düşünüyorum. O zaman gelin stüdyoya. Evet arkadaşlar, stüdyoya geldik. Şimdi isterseniz örtü alıp gelelim. Kızlar geriye. Ha, hadi gel Boncuk. Ha, geldim. Deney için çok heyecanlıyım. Ben de. Örtüyü de aldım arkadaşlar. O zaman gelin örtüyü serelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde serdim. İsterseniz gelin Miniş'i çağıralım mı? Hadi gelin çağıralım. Siz tahmin ediyorsunuzdur Miniş'i bir önceki videolarımdan. O zaman gelin çağıralım. Hey üzüm. Ee, üzüm müydü? Örümçeçek. Örümçeçek. Ya yine mi video ya? İstemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlar burada yapmam gereken şey benim Lena ve Boncuk'a danışmam. Lena, Boncuk, örümçeçeği getirir misiniz? Evet, hemen geliyoruz. Pekala o zaman. <laughs> Geldik. Örümçeçek de geldi. Örtü yalnız e, tıraş köpüğü oldu sanırım. Hadi artık su deney için. E, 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 evet. E, ne yapıyoruz acaba? E, Lepis Macarons T V. E, burada bir, bir miktar su var. Onu üstüne dökmek zorundayım. O yüzden e, kamerayı birazcık geri alalım bence. Alalım hadi. Evet arkadaşlar, miniş ne kadar yaparsam düz durmuyor. Aa!
He, bu sefer duracak. Evet durdu. O zaman gelin suyumuzu dökelim. Az önce bu arada yapmışken <laughs> yapmışken ee, şey yaptım işte. Dök ee, yaptım. D- döküyorum. Döküyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar bence. İnşallah beğenmiştir. Beğenmek mi? L P S Macarons T V! L P S Macarons T V! Sen iyi misin? Ay başına ne geldi bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. E, ne geldiyse bence öldü. <laughs> Şu an ölmüş olabilir diyorum. <laughs> Bence doğru bir fikir kanka. Evet kesin öldü ya. O zaten dayanıksız. Hey! Dedikodulara maruz kalmayı sevmeyen bir örümceğim ben. Ve siz dedikoducu kızlar. Bana bulaşıyorsunuz. Ben artık gidiyorum. Havacı, dedikoducu kızlar. Ha bu arada arkadaşlar, örümçeçeği popüler yapmaktan bahsettim mi? Hayır. Hashtag örümçeçeği popüler yap diye yorumlar kısmında isteyebilirsiniz. Yorumlar kısmı açık olmayabilir. O yüzden de topluluk kısmına gidebilirsiniz. Evet. Ee, ben dediğimi dedim. Eğer popüler yapmazsanız hınçını sizden çıkarırım. Hayır. Yapamazsın. Ama L P S Macarons T V. Yapamazsın dedim. Çünkü o zaman diğerlerine haksız olur. Haksızlık olur ve onların suçu değil senin popüler olmaman. Senin suçun. Bunları bir L P S Macarons T V'den duymak bana çok üzücü geldi. O yüzden seni sevmiyorum L P S Macarons T V. Kızlar gelin gelin, video bitti video. Aa, video bitti mi? Ee, kızlar birazcık geriye yer değiştirin. Birazcık sağ. Evet şimdi videoyu bitirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, L P S Macarons T V'nin bir videosunun daha sonuna geldik. Yani Makarna Meydan'ın. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma ve kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, sen bir şey demeyecek misin kuş beyinli? Aa, kuş yakalayacağım. Ee, evet arkadaşlar, e, arkadaşım kafayı yedi. Hashtag kafayı yedi yazın o kafayı yediyse. O da kafayı yemediyse hashtag kafayı yemedi yazın. Kızlar artık bitirmemiz lazım videoyu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.